Vakti seherde açılır perde, düştüğüm yerde, düştüğüm yerde derman sendedir. Düştüğüm yerde, düştüğüm yerde derman sendedir. Düşmüşüm kaldır, mihnetim oldur, ağlarım güldür, ağlarım güldür, derman sendedir. Ağlarım güldür, ağlarım güldür, derman sendedir. Benim bir çarem, oldum avare, yürek pür yare, yürek pür yare, derman sendedir. Yürek pür yare, yürek pür yare, derman sendedir.
Yeni bir günde, yeni bir türküyle, yeni bir pazartesiyle tekrar karşınızdayız sevgili gençler, sevgili Yol T V izleyenleri. Bugün size söz verdiğim türküyü getirdim. Ne demiştik? Mihriban dedik. Ee, Mihriban'ı bugün işleyeceğiz. Birazcık sade haliyle, birazcık süsleme haliyle, birazcık yöresel tavrıyla Mihriban'ı sizlere bugün işlemeye çalışacağım. Tabii Mihriban'ı öğretirken bazı şeyleri göz önünde bulundurmamız lazım. Ben burada sizlere türküler getirirken genelde yani içerisinde birkaç tane değil yüzlerce ez, ezgi barındıran ana türküleri getirmeye çalışıyorum. Yani şöyle söyleyeyim, anaç türküler. Bunlar içlerinde doğurgan olan eserler. Bu benim tabii nacizane görüşüm. İçlerinde birçok melodiyi saklı tutan, değişik teknikler bulunan türkülere özellikle ağırlık veriyorum. Çünkü en azından bir tekniği öğrendiğiniz zaman kendinizle bir şeyler bulup kendinizle e, bütünleştirmeniz açısından o tür türkülere yönleniyoruz. Mihriban tabii öyle e, çok küçüm asılacak bir eser değil. Biliyorsunuz her dönem tazeliğini korumuş bir eserdir. Bu arada başlamadan önce birkaç tane e, S M S'ler var, okuyacağım sizlere. Gönderen diyor e, Zafer Ozan. Zafer'e selam Yusuf abi, ben İzmir'den Zafer Özen. Yol T V kurucularından Zeynal Özen'in yeğeniyim. Bu maili öğren öğrenmek istedim. Parçayı ne zaman öğreteceğinizi merak ettiğim için attım. Acaba şelpe bittikten sonra Ötme Bülbül parçasını öğretir misiniz? Şelpeden sonra programladığınız bir parça varsa Ötme Bülbül ne zaman sıra gelir? Sevgili Zafer, Ötme Bülbül de gerçekten çok geniş, büyük bir eser. Bunu çok güzel işlemek gerekir. Bir program yetmeyecektir. O Haydar Haydar'da da aynı konuyu söylemiştim. Mutlak zamanımız yeterse, ileriye yönelik bu çalışmalarım devam ederse sözdür, mutlak sana öğreteceğim bunu. Ee, diğer bir tane daha okuyacağım. Ferhat Seyit, öncelikle Yol T V'de verdiğiniz saz zamanı programdan dolayı size teşekkür ediyorum. İnan ki çok yardımcı oluyorsunuz. Ama işimden dolayı size her zaman izleyemiyorum. Onun için e, verdiğiniz programların C D'lerini gönderirseniz çok daha sevinirim diyor. E, kendisi Hatay'dan arıyor. Yani telefon numarasını vermiş. Sevgili Ferhat, e, C D'ler konusunda defalarca her programda açıklama yaptık. Yani bir şeyler yapmaya çalışacağız ama bakalım daha bir çözüm bulamadık çünkü daha çok önemli işlerimiz olduğu için, ama şimdilik YouTube'da var. YouTube'dan faydalanırsan ileride sana yardımcı olmaya çalışacağım tekrar. Devam ediyoruz. Ülkü Armağan Küçük demiş. Yol T V'de programımızın hangi gün ve tarihlerde olduğunu bildirirseniz sevinirim. Bunu kendilerine bildireceğiz zaten. Böyle program yaptığınız için size çok teşekkürler diyorum. Saatleri de bildirirseniz sevinirim. İyi günler. Ülke Armağan. Biz e, sanırım ona cevap verildi. İbrahim Göyercin, merhaba hocam. Akort yapılırken örneğin kısa sap bağlamada çektiğimiz nota mi ise curada mi notasını çekebilir miyim? Örneğin kısa sap bağlamayı curada ya da tersine curaya bağlamayı nasıl düzenlememiz lazım? Şimdiden teşekkür ederim. Sevgili İbrahim Göyercin, şimdi elbette ki oktavına çekebilirsin. Yalnız curayla bağlamak çögür arasındaki tellerde de çok dikkat etmemiz gerekir. Tel kalınlıkları bazen e, uzun saplı cura olursa çekmeyebilir, tel kopabilir. Kısa e, saplı da bu da bir sakınca olacağını sanmıyorum. Rahatlıkla çekebilirsiniz. Fakat uzun saplı cura olduğu zaman o zaman curayı kara düzen ayarlayacaksınız. E, bağlamayı da normal bağlama üzerinden, e, curayı da kara düzen üzerinden birlikte e, yürüyüş yaparak çalabilirsiniz. E, bir tane daha okuyacağım. Hocam Allah sizden razı olsun demiş Gökhan Öztürk. Çok büyük bir fırsat sunuyorsunuz bize. Yol T V aracılığıyla size ne kadar teşekkür etsem azdır. Bir de isteğim olacak sizden esas e, mailimin, az mailimin ese, e, elektroposta göndermemin sebebi size teşekkür etmekti. Fakat bir de istekte bulunmak istiyorum. Ahmet Kaya'dan Kalan Kalır parçasını ve çok sevdiğim bir türkü olan Derdim Çoktur Hangisine Yanarım parçasını öğretirseniz daha da sevineceğim. İyi çalışmalar. Yol T V'ye de teşekkürlerini sunuyor. İnternet aracılığıyla öğretiyorsunuz. Hepsinden dolayı bizlere teşekkür ediyor. Ee, sevgili Gökhan, burada kalan kalırı öğret mi demişsin, söyle mi demişsin onu anlayamadım. Ama inşallah önümüzdeki günlerde bu istediğiniz parça eserlerin hepsini öğreteceğim. Şimdilik bugünlük bu kadar diyorum. Daha birçok e, e-mailler var. Onları da toparladım. O konular üzerinde de birkaç bir şey konuştuktan sonra programı açacağım. Birçok arkadaşımız yazıyor bana, hocam ben bağlama çalmak istiyorum. Mesleki açıdan bu olaya yaklaşıyorum. Sevgili gençler, ben her fırsatta bunu dile getiriyorum. Sakın ola bu yanılgıya düşmeyin. Şöhret için veya ben tanınmak istiyorum, bağlama sanatçısı olacağım. Aman böyle bir yanılgıya düşmeyin. Bu sizle sadece hobi olarak kalmalı. Asıl mesleğinizi mutlak okumanız gerekiyor. Önce okulunuzu, mesleğinizi elinize alın. Onda arta kalan zamanla da Bağlamanızla haşır neşir olabilirsiniz. Zaten Tanrı yülü kuru dedi mi istediğiniz yere zaten varırsınız, gideceğiniz yere de. Ama biraz da mutlak tabii ki özveri gerekiyor. Ama sakın ola e, okulunuzu, özellikle genç arkadaşlar için söylüyorum, lütfen okulunuzu ve işinizi ihmal etmeyin. Müzik hobi kaldığı sürece insana zevk vermektedir. Elbette ki istisna olarak ben, ben de mesleğe dönüştü. Ben de hobi olarak başladım ama çok hayatımızdan çok şeyler alıp götürdü beraberinde. Bazen günde yirmi saat yetmiyor bize. Yani onun için sizlere tavsiyem bulunduğunuz mesleklere yoğunlaşın. Müziği elinizden geldikçe hobi olarak tutmaya çalışın. Günümüzde artık isteyen herkes sevdiği dalda da dünyada şöhreti yakalama fırsatı mutlaka elinde vardır. Sakın ola müzik için, bir şeyler için yollara düşüp de televizyonlara çıkacağız, şunu bu o tür mailler de geliyor bana. Aman ha aman, dikkat edin. Siz zaten gideceğiniz yere sabırla gittiğiniz zaman nasıl olsa varacaksınız. Çünkü gençsiniz, gençken insana e, hayat tospembe geliyor ama maalesef öyle değil. Hayat on beş yaşına kadar annenle, annemizle yaşarız. Bazen e, ben böyle arkadaşlar arasında sohbette söylerim. on beşe kadar annemizle yaşıyoruz. on beş otuz arası hayallerimizle. otuz kırk beşe kadar gerçeklerle yüzleşti mi, hayatın gerçek acılarıyla karşı karşıya geldiğimizde o zaman eyvah diyoruz. Ve kırk beş altmış hastalıklarımızla yaşıyoruz. altmıştan sonra artık Tanrı'ya sığınıyoruz. Yani demek oluyor ki bu süreç özellikle heyecan dönemi olduğu için on beş ile otuz arası çok dikkat edin. Yanlış yapacağınız en ufak bir adım sizleri ömür boyu mahkum edecektir. Şimdi programımıza dönelim. Bu arada olursa bugün bir tane de telefon almayı düşünüyorum. Bazen teknik açıdan dolayı telefon alamıyoruz. Sıkıntı yaratıyor. Onun için şimdiden kusura bakmayın. Şimdi Mihriban diyoruz. Bu eserimiz de çok e, Mihriban. Çok istek aldı.